Ne bakıyorsunuz ya? Ne bak ya bir kere be. Bir kere de dürüst olun be. Bak, bak karşınızdayım. Bendim de, ben yaptım de. Dürüst ol. Ha? İtiraf etsene. Etsene.
Ee, neye itiraf edelim Cemre? Ne duymak istersin?
Gerçekleri.
Hmm. Peki kaldırabilecek misin gerçekleri?
Sandığından daha güçlüyümdür belki.
Doğru. Sandığımdan çok daha fazlasıymışsın. Ya bundan eminim, şüphe yok. Peki madem öyle sen istedin. Hazal'la biz aşk yaşadık. Ama artık yasaklar kalktı. Var mı başka sorun?
İğreniyorum ikinizden de. Tiksiniyorum.
Tamam. Artık cevap verme sırası sende. Ali'lere ne zamandan beri ajanlık yapıyordun Cemre?
Ne?
Artık top sende. Sevgilim. Pardon, eski sevgilim.
Bir saniye, bu ne demek oluyor şimdi?
Yani şu demek, dünyanın en dürüst insanı olarak Cemre Yılmaz bizi şaşırtmaya devam ediyor. Tozluyaka'ya laf taşıyormuş. Ali ile mesajlaşırken gözlerimle gördüm.
Yalnız takdir ettim seni. Ee, Vefa'yı öldürdükten sonra düşmanla yakın temasta kalmalar falan. Sen bayağı zekiymişsin aslında.
O çocuğu yalanlarınızla siz öldürdünüz, ben değil.
Sen bunu biliyor muydun?
Berk, sen cidden Cemre'nin katil olduğunu düşünmüyorsun değil mi?
O elindeki kağıt var ya, seni baba yapmaz. Oğlumu öyle bir adam yetiştirdi ki sen onun hatırasıyla bile yarışamazsın. Hele de senin çirkin tarafını öğrendikten sonra.
Kenan, bize bravo. Aferin bize.
Ne oldu ya?
Öyle güzel bir kaynaşma projesi yapmışız ki fokur fokur kaynıyor okul.
Ne oldu gene ya? Ne oldu ya?
Ha. Çocukların kaynaşma projesi videosu. Al izle ha. Ha. Ne?
Öğrenirsin bir ara.
Annesi, dört numara, annesi, üç numara, annesi, iki numara, annesi ve bir numara, yine annesi.
Yani hakikaten bunlar kardeş kardeş takılsınlar diyorum şu çocuk. Oh ya, of ya, of.
Onu halledemedik. Onu sonraya bırakacağız da. Bizim meselemiz daha büyük.
Kenan,
Hı.
sormayacak mısın?
Vallahi bugün çatıdan bir çocuk atlayıp ölmediyse sormayacağım. Sormayayım yani bugün.
O zaman ben sana şöyle izah edeyim. Konser gecesi senin organizasyon şirketi aynı zamanda kendine de görüntü toplamış, çekmişler videoyu.
Hı.
Ve o video şu anda Ali'nin elinde. Ve Vefa'nın katilini bulduklarını düşünüyorlar. Şimdi bir şey söyleyecek misin?
Sizden nefret ediyorum. Duydunuz mu beni? Nefret ediyorum sizden. Sizin hepinizin Allah belasını versin! Allah belasını versin! Nefret ediyorum sizden! Nefret ediyorum.
Cemre!
Anne çık! Ne oluyor? Anne çık! Anne çık! Anne!
Cemre! Cemre korkutuyorsun beni anneciğim, yapma!
Beni suçladılar! Beni suçladılar! Beni suçladılar! Anne beni suçladılar.
Anneciğim sakin ol. Cemre! Gel buraya. Cemre bak bana.
Ay, suçladılar anne. Beni suçladılar.
Ne oldu anlat anneciğim.
Anne, anne bana katil dediler anne. Anne ben katil değilim anne. Vefa'yı, Vefa'yı ben öldürmüşüm anne. Ben kimseyi öldürmedim. Anne, Berk de, Berk bile benim katil olduğumu düşünüyor anne. Anne.
A- ama senin bir alakan yok değil mi bu durumla? O- olamaz da değil mi?
Sen de benim yaptığımı düşünüyorsun değil mi? Sen, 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 sen de sen de.
Ha, ha, hayır. Hayır, hayır as- asla.
Sen de. Sen de.
Cemre!
Sen de benim yapmış olduğumu düşünüyorsun anne.
Hayır anneciğim.
Uzaklaş benden. <laughs> O zaman da öyle düşünüyordun. Hep böyle düşünüyordun anne. Sen, sen hep benim katil olduğumu düşünüyordun. Babam, babam bu yüzden çekti gitti.
Hayır.
Beni suçladığı için gitti babam. Beni terk etti babam.
Hayır hiç öyle düşünmedim. Cemre hayır. Sen, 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 sen bilerek kimseye zarar vermezsin kızım. Asla vermedin, tamam mı?
Niye korkuyorsun anne o zaman ha? Niye korkuyorsun?
Asla yapmazsın.
Niye korkuyorsun o zaman?
Cemre ne olur.
Çıksın.
Anneciğim ne olur. Sakin ol. Çık Cemre. Çık. Yapma. Cemre. Cemre hayır. Cemre. Çık. Yapma. Cemre. Cemre. Çık. Aç şu kapıyı. Cemre.
Allah belanızı versin. Allah belanızı versin Cemre. Allah belanızı versin. Nefret ediyorum. Nefret ediyorum. Nefret ediyorum. Nefret. Ben katil değilim. Ben katil değilim.
Alo. Aa, Burak Bey Cemre çok kötü. Bilmiyorum. Ben düzenli alıyor diye biliyorum ilaçlarını.
Ben! Kimseyi öldürmedim ben. Kimseyi öldürmedim.
Tekrar en başa dönüyoruz. Tamam. Tamam öyle yapayım. Tamam.
Ben katil değilim. Değilim.